Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta yaptığınız büyük hatalardan ve yapmanız gereken büyük taktiklerden bahsedeceğim. Deprem dolayısıyla yine herkesin zaten morali bozuk arkadaşlar. O yüzden ben de dikkat dağıtmak için oyun oynadığım zaman sizlerle dikkatinizi dağıtabileceğinizi düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz enerjik olmaya çalışacağım. Çünkü zaten birkaç kişi kurtarıldığını gördüm. O yüzden şu an biraz iyiyim. Siz de eğlenebileceğinizi, dikkat dağıtabileceğinizi düşündüm arkadaşlar. O yüzden size çekiyorum. O zaman arkadaşlar, birinci yaptığınız hataya geçelim. Yani genelde troll hesaplar böyle yapar. Ama bazılarının gerçek anlamda böyle yaptığı hata var. Belediye basmak. Bir bakıyorum belediyesi 8 seviye. Kupası 500. Duvarları 3 level. Bazıları 5 level, bazıları 1 level. Bu en büyük hata olabilir bile neredeyse. Ama en büyük hata bir sonraki göstereceğim hata. Bu hata da çok büyük bir hata arkadaşlar. Bu hatayı siz sakın yapmayın. Belediye binasını fulllemeden geçmeyin. Eğer gereksiz bir şey varsa onu fullemenize gerek yok. Ama belediye binanızı rastgele öyle geçmeyin arkadaşlar. O zaman bir sonraki hatamıza geçelim.
İkinci
Hatamıza beraberiz. Hatayı söylemeden önce videoyu like atabilirsiniz arkadaşlar. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve bu benim yan hesabım. Yan hesabım biliyorsa zaten geldi arkadaşlar. Ondan yan hesabımı izleyebilirsiniz. İkinci hata elmas harcamak. Şimdi biliyorsunuz inşaatçılar yani bunlardan var. Biliyorsunuz alıyorsunuz buradan. Parayla inşaatçı kulübesi alıyorsunuz. İnşaatçı kulübesi yani bir bakıyorum yani görüyorum savaşırken 9 belediye binası var ve yani inşaatçı kulübesi 3. Bu aslında olmaması gerekir. Benim zaten ilk video çektiğim hesabım o bir aslında troll hesap olarak açılmıştı. Ondan yani inşaatçısı yok. Hep ben elmas basmıştım. O bir troll hesaptı. Ondan böyle kötü. Sonra yani ana hesabımı açtım arkadaşlar. Onda da 3. var. Onda da 1250 kupa olunca zaten 450 gelecek. Onda da 4. inşaatçı almayı düşünüyorum. O yüzden elmas kasıyorum. Şuradan çalı çırpı toplayarak elmas kazanabilirsiniz. Elmas harcamayın. Burayı yani 11 belediye binası iken burası 5 değilse çok kötü durumdasınızdır. Yani 11 belediye binasında da burasının 5 olmaması zaten saçma bir şey. O zaman 3.
taktiğimize geliştiriyorsunuz.
Geliştirelim.
Hani böyle geliştireyim, tamam ben bunu geliştireyim, onu geliştireyim. Ama da ilk neyi geliştireyim, hangisi en önemli? Arkadaşlar ordu kampı, bunu ve kışlayı, bunları ilk basıyorsunuz. Orduya ne kadar fazla bir şey verirseniz, ne kadar güçlü yaparsanız ordunuzu, o kadar ganimet, o kadar savaş kazanma ihtimaliniz oluyor arkadaşlar. O yüzden orduya her zaman bir şey vermeniz lazım. O yüzden bir ordu, ben niye kışlaya vermedim? Çünkü ben barbar savaşı yapacağım için kışlaya gerek yok. İlk arkadaşlar ordunuz olsun. İkincisi ise depo. Yani şöyle bir depolara verin. Depolarda aradan bir çıksın. Zaten fullseniz depoya anca bir, hadi bilemediniz iki basarsınız. Depoları da bitirirsiniz. Depolarda çok önemli. Çünkü belediye binası zaten geliştiremiyorsunuz deponuz olmadığı sürece. Belediye binam da full olmak üzere. Bu videoda herhalde full olduğunu gösterebileceğim. Demiştim bir önceki videoda. Hani full olduğunu size gösteremeyeceğim bu videoda. Hatta bu videoyu geciktireceğim. Siz full olduğunu görün diye. Arkadaşlar bu videoda da belediye binasını full yaptığımızı, 3'e çıkarttığımızı göreceksiniz. İkincisi olarak da depo. Üçüncüsü ise savunmalar olacak. Üçüncü savunmalar. Dördüncüsü ise arkadaşlar duvar olacak. Beşincisi ise gereksizler. Basmak istemiyorsunuz ama arkadaşlar yine de bir level bari çoğaltın. Öyle az kalmasın. Yani şöyle bakıyorsunuz, bir seviye bir şey mi gördü veya 4 seviye bir şey gördü ama 8. seviye belediye binasınız var. Yani der ki bu kötü der, saldırır. Hem kötü gözüktürür. Sakın öyle bir şey yapmayın. Onlara da her belediye yükseltince bir tane basın. O zaman şimdi 4. Maddemize, bir hatamıza. Bu hatamız inşaatçıları boş bırakmak. Gece yatıyorsunuz, 6 saatlik bir şeye veriyorsunuz. Ve siz 12 saat uyuyorsunuz veya 12 değil. Veya diyelim 14 saat de uyuyabilirsiniz, 6 saat de uyuyabilirsiniz. 6 saat uyuyorsunuz, 6 saatlik bir şey verin. 10 saat uyuyorsunuz, 10 saatlik bir şey verin. 10 saat uyuyup 6 saatlik bir şey veriyor. O 4 saat kalan 4 saat. Yani o kadar o 4 saate beklemeye yazık. Yani boş, hani diyorsunuz ya, boş şeylerim var. Onları işte o zamanlar basabilirsiniz. O 4 saat boşa gitmemesi lazım. Hiçbir saniye, hiçbir dakika boşa gitmemesi lazım. O yüzden buna dikkat edin. Sakın ama sakın inşaatçılarınızı boş bırakmayın. Şimdi 5. olan bir taktiğimize geçiyoruz.
Bu taktiğimiz
Biraz saçma gelebilir ama Klan Kalesi'nde arkadaşlar, durun göstermek için başka bir hesaba.
Arkadaşlar,
Klan kalenizde hazine varsa bunu kesinlikle toplayın.
Hani ne kadar saçma, gerek yoksa niye toplayalım diyorsunuz. Neden toplayacaksınız? Çünkü daha burada yıldız etkinliğiniz olabilir. Onlar hazineniz doluysa size arkadaşlar gelmeyebilir. O yüzden bunları toplamanız gerekecektir. Yoksa arkadaşlar size gelmeyebilir. O yüzden bunları alın. Alın ve duvarlara basın. Alın ve bir şeye basın. Arkadaşlar bu hesapta troll hesap olarak açılmıştı. Sonra da ben biraz şey yapmaya çalıştım. Aslında şöyle bir şey yapıyoruz. Bu hesabı adam etme asla, yani adam etmek çok zor. Para yatırmadan falan bu hesabı kimse adam edemez, adam edemez neredeyse. Çünkü iki inşaatçısı var. Ve 8. seviye belediyesi var. Aslında 7. seviye toplarım var. Sonra göstereyim, 11 seviye bunlardan var. Çoğu şey zaten full 11. belediye binası istiyor. Yani çoğu şey full arkadaşlar. Ama tek sıkıntısı iki inşaatçı. Ne kadar saçma bir şey. İki inşaatçıyla bu adam etmek imkansız. Adam akıllı zaten büyüleri yok. Bu hesap troll hesap olarak açılmıştı. Sonra düzelttim ve keşke düzeltmeseydim, troll hesap olarak devam etseydim diyorum. O zaman bir sonraki taktiğimize geçelim. Bu taktiğimiz 6. seviye belediye binası veya daha yüksekleri için arkadaşlar. Klan başkentini kesin ama kesinlikle açın. Klan başkenti çok önemli. Adam akıllı bir klana gidin. Hem bağış veren hem klan başkenti açık. Yani klan baş arkadaşlar size veren, yani size savaşları size katılsan arkadaşlar, doğru konuşamıyorum. Çünkü saat gecenin 7, yani saat gece 7.30. O yüzden zor konuşuyorum. Size arkadaşlar klan savaşlarına katılsan, size klan seviyesi atlattıran bir kulübe klana giderseniz ve o klanda da bağış yapılıyorsa efsane bir yere gitmiş olursunuz. Hem bağışlardan hem de klan başkentinden çok şey kazanırsınız. Ve klan başkenti için bayağı ödüller var. Daha bunun ikinci, üçüncü yıldızı da var. Bayağı ödüller var. Klan başkentini sakın ama sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu video kısa olsun. Bunun ikinci partı kesin ama kesin gelecek. Size vermek istediğim bir sürü yaptığınız hatalar var. Bir sürü yaptığınız taktikler var. Tabi bazıları için geçerli bunlar. Bazıları bütün taktiklere uyuyor.
Bir tane o zaman size bonus bir taktik vereyim arkadaşlar. Bunu aslında diğer bölümün son şeyine saklıyordum. Part 2'nin. Ama bu taktiği size vereyim. Ejderha saldırısında sakın ama sakın, en büyük hata sadece ejderha kullanmak. Sadece ejderha kullanmak bir çok yanlış. Ve varsa bebek ejderhanız iki tane alın. Birini sağdan birini soldan oradan atmanız lazım. Ve balonları almanız lazım. Balonlar da önemli. Balonlar hem önde mayın varsa engelleyecek ve balonlar direkt bunlara gittiği için balonlar çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Balonlar olmazsa ejderha saldırısı yapamazsınız. Balonlar, bebek ejderha ve ejderha lazım. Ve ejderha saldırısı için de domuz binicisi klan bağışı olarak domuz binicisi izlemeniz lazım. Domuz binicisi de etrafı biraz toparlasın diye, hava savunmalarını özellikle yok etsin diye arkadaşlar, o yüzden çok lazım. Yani sadece ejderha ile ejderha saldırısı olmaz ama kesinlikle olmaz. Yani sadece ejderha ile ejderha saldırısı yapabilir misin? Bilmem onu, çok kişi yapabilir. Çok kişi yapamaz. Arkadaşlar şu an hesabımız full. Aslında şu an basabilirim. Ama 4 dakika sonra basmak zorundayım çünkü bu var. O zaman işte 4 dakika sonrasına hemen gideyim. Bunları basmayacağım. Bunlar işime yaramıyor. 4 dakika sonrasına hemen gideyim. Geleyim arkadaşlar, sizin gözünüz önünde basmış olayım en azından. O zaman arkadaşlar hadi 4 dakika sonrası. Durmayayım, ganimetli köye savaş açayım dedim. 5000 altın vardı. Bütün hepsini sömürdüm. Altın depom doldu. O zaman ben hemen onun olduğu zamana geleyim. Arkadaşlar 3, 2, 1 yılbaşına girdik arkadaşlar. 2024'teyiz. Sanki yılbaşına girer gibi sayıyorum arkadaşlar. Bitti. Hiçbir şey buna veremiyoruz. Buna veremiyoruz. Buna veremiyoruz. Buna veremiyoruz. Hiçbir şey veremiyoruz. Bunlara hiç gerek yok. Duvarlara da zaten şöyle veremiyoruz arkadaşlar. Şuradan şefin yolculuğuna baktığımız zaman ikincide Goblin'e kadar açılıyormuş. Yani 3'te arkadaşlar gördüğünüz gibi duvar yıkıcı açılacak. Ve biz duvar yıkıcıya kadar yaptık yani. Burada Goblin açılıyormuş en fazla. Ve bu olduktan sonra da yine yapamayacağız. Ve o ve fullüz, şunları aç. Zaten bunlar da büyük ihtimalle 4'te bitiyordur. 10 dakika 10 dakika 20 dakika sürer. Bunları şu an basmaya gerek yok. Yani 20 dakikalık iş. Ne gerek var şu an basmaya, risk atmaya ve şu an ve bastım arkadaşlar. Bu video çok uzun olmasın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Yine geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Yakınınızda falan. Hepsine geçmiş olsun diliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ne kadar like gelirse o kadar devam ederim arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.
Yoruma yazın, videolar kısa mı olsun yoksa böyle uzun mu olsun? Sizin cevabınıza bağlı. Görüşürüz.